Aile boyu hazırlandık. Aras'ın terliklerine bakar mısınız? <laughs> Anneannesine yatılıya gidiyor. Bugün sırt çantası hazırladı. Tabletini düşürürse niye çantana koymadın oğlum? Gidiyoruz. Annem hem kahve içeceğiz hem Aras'ı bırakacağız. Oradan da diğer işlerimizi halletmeye çıkarız. Arabayı alırız belki. Yusuf bana kot giydirdi. Elbise giyecektim. Spor giyin dedi. İyi hadi dedim bakalım. Oy güneş çok güzel. Güneş banyosu yapasım var. Şu arkadan geçeceğiz zaten. Yani merak etmeyin. Endişelenmeyin diyeceksiniz. Şimdi 3 kişi niye biniyorsunuz diye. Patika yolundan gideceğiz. Ne yaptı ki?
Köpeği havlıyordu.
Köpeği havladı değil mi? Biz geldik, bağcıklarımı bağlamadım çünkü eve gireceğiz diye. Centilmenlerden biri kapıyı açabilir mi benim için? Centilmenlerden biri kim mesela centilmen? Benim oğluşum. Niye çıkarıyorsun? Eve girelim de öyle çıkar.
Anne çok acıttı kollarımı.
Dar gelmiş. İyi, başkasına veririz o zaman. Kaldır. Kaldır, düştü yere bir şey.
Çok sıktı.
Ver, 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 ver.
Ah, yolda giderken bak nasıl oldu kendimi.
Aha tabletin düştü yere. İşte biz seninle anaoğul böyle dikkatsiziz bak. Tabletin yere düştü hem de ekran üstüne düştü. Biz artık bıktık yani bu gerçekten.
Ama kılıf var anne, bir şey olmaz.
Canı içine sığmaz benim bu oğlumun. Tamam, ben de bunu ümmete hediye ederim. Ya da Ezel'e de kaldırabiliriz. Kapımızı ört lütfen. Kapımızı ört. Vallahi oraya da gitmemiz lazım. Amcamlara da gitmemiz lazım. Ümmet dediğim de amcamın torunu. Annem halı yıkamış. Buraya yeni devraldığımız dükkandaki şey ayaklık. Çiçek koymuş üstüne.
Ümmetlere ne zaman gideceğiz?
Bir hafta 10 güne inşallah Aras'cığım. Bir hafta 10 güne inşallah. Selamünaleyküm.
17.
Hazır mısın fırtınaya? Getirdik aha. Vitrin burada güzel olmuş.
Masa da burada güzel olmuş. Şunu Ezel'e. Küçük geliyormuş arası.
Orası büyük olmaz mı acaba?
Geç içeri Aras'cığım sen. Hadi biz şurada biraz 5 dakika sohbet edelim. Anneciğim bütün çiçeklerini sıralamış. Şurası odunluk zaten. Sundurma yaptılar. Buraya bütün odunlarını biriktiriyorlar. Bu normal. Bizde de aynı yaprak sorunsalı. Bu restorandaki lavabomuzu buraya getirmişler. Çok da güzel olmuş. Aa, demir ayak bulmuşlar buna. Ahşaptan da çok kötü duruyordu. Bunu da sökmüş getirmiş. Çok iyi olmuş bence bahçe için. Harika. Halısını yıkamış asmış. Birer kahve içelim de çıkarız biz de.
Bir tane Voltaren almam lazım.
Bebişlerim biz şimdi aldık arabayı çıktık. Saat 2'yi 20 geçiyor. Hatta 22 geçiyor. Şöyle büyük bir poşet aldım. Barınak bana dedi ki bende büyük poşet yok getirirseniz dedi. Ben de bulabildiğim en büyük poşeti aldım. 3 kilo 5 kilo artık ne oldu canım?
Ah.
Sabah Yusuf temizlik yaparken boynunu incitti ve kas kas üstüne geldi galiba. Kullanamayacaksan eve gidelim. Canım.
Bir tane Voltaren almam lazım.
Kas gevşetici Voltaren mi?
Evet. Voltaren deyince veriyorlar zaten.
Tamam uğra eczaneye de al.
Ah.
Barınağa gideceğiz. Yusuf diyor ki arabayı almışken saatte erkenken Antalya'ya gidelim şu ekranı için. Bu yarın öbür gün çok büyük sorunlar yaratır diyor. Yani Apple iPhone bayisi nerede var bilmiyorum.
Mark Antalya.
Mark Antalya'da var. Media Market mi? Değil mi? O Migros'ta. Ya hiç olmadı en azından bir telefoncuya baktıralım. Yaptıramam zaten ama bu şekilde de kullanırsan daha çok hasar verirsin telefona dedi. Bir en azından bilir kişiden bir bakalım ne diyecekler, ne yapacaklar. Bir de kırılmaz cam taktırmam lazım. Dün kırılmaz camım paramparça oldu. Yani öyle. Belki de Antalya'ya gideriz. Biraz yakıt alalım. Annem tam tahıllı ekmek istedi. Arası bıraktık anneme. Yusuf'a Voltaren alacağız. Kasını incitti. Bazayı çekerken, yatak odasının bazasını çekerken.
Eczaneye kadar git.
Eczaneye hemen gideceğim, hemen gideceğim. Eczaneye hemen gideceğim.
Hayatım sen Antalya'ya gidelim diyorsun da böyle arabayı nasıl kullanacaksın? İstersen gerek yok.
Aşkım kemere bile gidemem ben. Şuradan hemen alacağım.
Tamam gitmeyelim o zaman, şuradan dön hadi. Ben şimdi kardeşime söylerim getirsin barınaktan mamayı. Ha?
Şuradan eczaneye zaten vuracağım.
Saçım başım böyle, belki arabada malzemelerim var. Süslenirim. Hele şu kocacığımın bir ağrısını halledelim de. Saçı sakalı da birbirine karışmış. Dedim aslında uğrayıp dükkanda bir tıraş ol dedim. Sonra neyse. Ha, bu arada Yusuf'un Antalya'ya gitmişken malzemecisine gidip ağda ve ne alacağız? Jilet alacağız.
Jilet alacağım ya. Ondan sonra bir de şey.
Ne bir de? Maske istedi değil mi jandarmalar?
Abi jandarma şey. Maske yapacağım. Maske yok jandarma.
Maske, cilt maskesi lazım. Ondan alacak. Yani öyle şu işlerimizi halledelim. Bu telefon olayını da kafamdan bir rahatlatayım. Annemden arabayı aldık sağ olsun verdi. Ya o. <laughs>
Ah, ah. Anlamıyorsun.
Eczanede durdu da. Diyorum ki eve gidelim böyle olmaz. Yok diyor. Gene de gezmesinden de vazgeçmiyor. İstiyordu zaten dışarı çıkmak. Kontür çok mu oldu? Yok. Gayet iyi görünüyor. Şu yukarıdaki aynayı açtım da. Azıcık bir süsleneyim dedim. Çünkü hazırlanmadan çıktım. Yusuf acele ettirdi beni. Hadi hadi hadi. Evden çıkarken bu kadar değil diye endişelenmeye başladım açıkçası. Neyse. Fırçalar o kadar rahat ki. O kadar güzel ki. Çantama da atmıştım iki tane, bir ince bir kalın. Görümcemin verdiği fırçalar. Kaş diplerimi highlighter yapıyorum. Aydınlatıyor böyle, daha hoş duruyor. Şuralarıma da kahverengi yaptım. Canım su bulabildin mi? Hemen içmen lazım ilacını.
Evet, şuradan marketten alacaksın aşkım. Şuradan. Al şunu.
Voltaren kas gevşetici.
Çok iyi. Tavsiye ediyorum herkese. Yarım saatte bütün ağrıları kesiyor.
Yani senin gibi şey bu ince fırçayla niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum.
Köyün içinden mi alırsın? Buradan alırız.
Dur şurada BİM var.
Nerede bir? Nerede? Ha.
Şu hemen oraya döneceksin. Oradan çıkacağız ya zaten. Ama önce sağlık ocağına da uğrayacağız.
Niye?
Sağlık barınak sağlık ocağı nereden çıktı?
Barınağa uğrayacağız.
Tabii ki mamayı en az zaten dışarı çıkmamın sebebi bu. Kediciklerime mama.
Şu kartı al dedim aşkım. Kırılacak şimdi bu.
Ver canım. Bir de bugün cuma olduğu için çoğu işlerimizi hallederiz diye düşündük. Ondan dolayı yarına kalmasa daha iyi olur.
Benim olacağım 5,5 lira oluyor Antalya parası. Yani şimdi burada 100 liraya satıyor ağdayı adam bana.
Hı, orada 30 lira, 40 lira.
Antalya'da 35 lira 40 lira. Arada dağlar kadar fark var yani.
Çok fiyat farkı var.
Su aldı gelmiş.
Ben gitmeyeceğim.
Tamam ben gideyim şimdi.
Kemerim de bağlı ya canım, inmek istemiyorum. Bana da içecek bir şey alsana. Meyve suyu gibi bir şey. Ya, soğuk ice de olabilir. Karpuzlu falan. İlacını içecek ya, su alması lazım. Arabada su yok. Akşamın müşterisi var. Komşu aradı. Saç sakal tıraşına gelecek. Randevu verdi. Bir de kardeşimle de akşam randevulaştılar. Ne işleri var? O da şey, annemin bu restoranttaki ayaklı raf var ya, o eve taşınacak. Onu halledecekler bugün. Yani beraber bugün bu işleri halletmeleri lazım. Ben de diyorum ki bu kadar programa bir günü nasıl sığdıracaksın? Hem randevu vermişsin müşteriye, hem Antalya'ya gidelim diyorsun. Hem belin sıkışmış, hem kardeşimle işi halledeceksin. Saat de geç, erken bir saat değil. Saat 2:30. Buradan Antalya'da oldun 3. Ne 3'ü? 3:30. Ya bir de Yusuf böyle spontane bir adam, biliyor musunuz? Mesela dünden desek yarın sabah arabayı alalım, Antalya'ya gidelim erkenden. Kalkarız. Rahat rahat işlerimizi hallederiz. Bir şeye söz vermeyiz. Öyle bir şey oldu ki hepsini bugüne sığdırdım. Mümkün değil yetişmesi. Akşam 8 gibi demiş kardeşime. Müşteriye de 8'den sonra dedi. Kaç saat var? 5,5 saat var. 5,5 saate Antalya'ya gittin geldin, 2 saat yolda geçecek. Orada uğrayacağımız bir sürü yer var. Barınağa gitmemiz lazım. Şimdi beli boynu tuttu. Ben de diyorum ki barınağa gidelim, geri evimize dönelim. Telefonu falan acelesi yok diyorum ama diyor ki malzeme almam lazım. Malzemeyi de gerçi en kötü ihtimal kemerden alır kemere gitmişken. Ben bu arada gene kırmızı dilek bilekliğimi yaptım. Bu dilek bilekliğinin belli ayları oluyor. Sanırım Mart mı, Nisan mı, Mayıs mı? O aylarda oluyor bunların zamanı. Ama ben hem diyorum ya böyle kırmızı dikkat çeker, nazar içinde takıyorum aynı zamanda. Bir tek dilek için değil. Benim yüzüm o kadar kaba duruyor ki şu anda karşıdan. Sanki böyle kas yapmışım gibi. Makyajım bitti. Kaşlarımı dolduracağım da kalem ya da şey aldım mı bilmiyorum. Kaş farı aldım mı bilmiyorum. Bu kadar da yeterli.
Bunun altına koyalım.
Ver canım, ayağımın altında da ben. Gazoz, 1 litrelik gazoz mu aldım ben? Teşekkür ederim. Ne yapacağım ben 1 litrelik gazozu? Neyse, Uludağ. İyi, öyleyiz. Çıktık bakalım.
Evet.
Beraberiz zaten. <laughs> Ne yaparsak, nereye gidersek.
Şöyle bak şimdi.
Barınağa geldik. Mamamızı aldık. Yardımcı oldular sağ olsunlar. Büyük bir poşet ayarlamıştım ya. Köpüşlerin keyfi yerinde. Hepsi yemek saatinden çıkmışlar. İçeride de bir küçük kafeste şey vardı. Bir anne 6 tane yavru. Hepsi o kadar sağlıklı ki ama. Üzerinde böyle şey koyulmuş, muayene yapılacak diye. Sanırım aşılar için mi getirilmiş, bir şey için getirilmişler. Sonra geri ev sahiplerine teslim, yani kendi sahibelerine mi sahiplerine mi artık neyse teslim edilecekler. Çok sevindim. İlk görev dedim ki Yusuf hemen önce mamayı halledelim. Annem tam buğday ekmeği istedi. Fırına uğrayacağız. Onu halledeceğiz. Kararsızız Antalya'ya gitmekte. Ben kalalım diyorum. Çünkü uzayacak işimiz falan. Bugün dün de yorgunuz. Onun da beli falan ağrıyor. Böyle boynu tutuldu. Beli değil değil mi? Boynu tutuldu değil mi? Diyorum ki böyle buralarda gezebileceğimiz güzel bir yere gidelim. Kanyona doğru bir yere çıkabiliriz. Kiriş'te sahilde güzel kahve içebileceğimiz yerler var. Öyle güzel bir yerlere gidebiliriz. Hem sizi de gezdirmiş oluruz. Bakalım hele Kemer'e bir uğrayalım. Önce Kemer'de işlerimizi halledelim de. Çıkıyoruz şimdi buradan. Yağmurda bütün yollar dolmuş, görüyor musunuz? Şey, delik olan yerler değil mi canım?
Evet.
Burası motor, burada çalışanların motorları mı bunlar?
Çalışan.
Vay be. Hindistan'ı geçmiş. Hindistan'da da hep motorla geziyorlar ya insanlar. Gazozumu içmedim daha. Yusuf içti de. Soğuk diye dikkat ediyorum. Havalar serinledi artık.
Pazara gitmişler.
Siz benim halimi bir görseniz, bir elimde bir telefon, bir boynumda bir telefon, <laughs> kolumda çanta. Neyse, çoğu işimizi hallettik. Salı pazarına geldik. Jilet alacağız Yusuf'a. Anam. Size azıcık çekim yapayım mı burada? Çekelim birazcık güzel şeyler size. Çiftçiler saklama kutusuymuş. Acaba paslanır mı? 20 TL'ymiş. Bunları daha önce göstermiştim, çekmiştim size. Gelin bakalım. Nereye çıkacağım biliyor musunuz? En önemlisi benim için perde. En üst kata çıkıyorum ben canım. Tekstil bölümüne. Yusuf jiletini falan halletsin. Yanıma gelir. Yavaş gidelim de sonra diyorsunuz ki bana Nigoş çok hızlı. Perde bölümüne gideceğim canım. Ev tekstili bir bakmam lazım.
Bunlar 500 lira eder mi aşkım?
Şimdi bunları işte ya hadi.
500 lira yazmışlar. Bunlar deri değil değil mi?
Yok aşkım ne dersin? Şey satan yok mu abi?
İmitasyon.
Hizmet satıyor mu?
Çok pahalı ama niye öyle 500 TL?
Hayır ama şey yani bir de.
Bak şunlar güzel ama. Bunlar sanki daha kaliteli.
Ya o kadar iyi değil zaten ya.
Aa, şu çok güzelmiş. Anam rengarenk.
Bunlar iyi de biraz işte.
Çok tatlı.
Telefon koymak için.
Telefon, cüzdan, kimlik. Değil mi? Ne kadarmış? 195 lira. Bunlar tatlıymış. Şunlardan varmış. Şimdi şöyle çantalar varmış da bunların kaliteleri çok çok daha düşük diğerlerine göre ama bunlar da 500 lira etmez şimdi. Daha hafif. Çantanın bir de hafifi güzel oluyor ya. Zaten çantanın içine bir şeyler dolduruyorsunuz daha üstüne. Bir de çantanın ağırlığı. Ha, buralar giyim de değişmiş. Züccaciye olmuş komple. Aa, şu çok şık değil mi? Çok güzel, 750 TL'ymiş. Kartal 825 lira. Wow. Bu alanı yukarıya taşıdıkları çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş da müzik var işte. Ha, bir de kırtasiye yapmışlar burayı. Kırtasiye ürünleri var. Kapı süsleri. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Ha, bunlar şeymiş mesela. Bakın duvar süsleri. Kapı süsü zannettim. Bakın şöyle duvara birkaç tane pano gibi küçük panolar. Çok tatlı şeyler var. Da müzik de var işte. Pardon, benim bekliyordunuz, kusura bakmayın.
Yok, rica ederim, estağfurullah. Var mı yardımcı
Yok yok, teşekkürler. Hanımefendi arkamdaymış. Ben de bir sağa gidiyorum, bir sola gidiyorum. Arası uçlu kalem alayım mı? Şu parlament mavisi çok güzel. Ama 7 almak lazım. Bu kaçmış? Ha, bu da 7'ymiş. Bir tane de uç alayım oğluşuma. Uçlar nerede acaba? İstiyordu ne kadardır benden. Bunlar 24'lüymüş. Kaç ama? 0,5. 0,7 nerede? 0,7. Heh, 24 tane varmış içinde. Bunlarda kaç tane varmış? 20'li. Aa, çok kullanırdım ben. Okul zamanımda hep uçlu kalem kullanırdım. 0,7 120 taneymiş. Aa, 15 lira. Şu daha iyi değil mi? Mikro ama diyor bu. Fiyatı ne bilmiyorum. Şu da ne kadar varmış? 120 tane. 0,7 şundan alacağım mavi renginden. Hem daha fazla.
Çünkü benim oğluşum tabii bunları çok hızlı kıracağına eminim. Şöyle mavi mavi olsun değil mi? En uyumlusu. Neyse oğluşun bunu da hallettik. İnşallah çabuk kırılmaz ama ya. Evet, çıkalım. Asıl sizi gezdirmek istediğim yer üst kat ve şahane fikirlerim var. Şimdi bana perdeyle ilgili, fon perdeyle ilgili dediniz ki Nigar'cığım önce şeyciye sordur diye. Bıçak seti Rossini. Ha, Rossini makyaj normalde kozmetik ürünleri satıyor. Şey de çıkarmış. O kırmızı çok güzelmiş. Ama bıçakları ne kadar kaliteli bilmiyorum. 300 lira ama ne kadar yazıyordu? 300 TL evet. Böyle yeşili de var. Vallahi güzelmiş. Uygun da bence. Ha? Kaç tane bıçak var içinde? 5 mi? 5 tane bıçak var. <clears throat> Benim şu mopumu değiştirmem lazım. Şu dönen moptan almam lazım. 145 liraymış. Benim Yusufçuğum nerelerde acaba? Şurada da var mesela. Bunun ucu da var. Bakın şöyle. Şundan lazım bana. Sabah Yusuf yerleri silerken bir sürü isyan etti. Bu ne böyle diye. Dedim ne yapabilirim? Oluyor işte öyle. Kolum yoruldu, inanır mısınız? Of. Kovasıyla var şöyle. Temizlik seti komple 400 TL. Şöyle varmış komple kovasıyla 200 TL. Yani bir tane şey alacağınıza kova setini alın daha iyi değil mi? 200 TL. İçinde neler çıkıyor göstereyim size. Şunlar varmış. Başlık, sap, kova. Güzel. Bu 200 lira alınabilir ama işte bilmiyorum kalitesi nasıl çıkar. Nevresimler. Buranın ayrıntılı perde bölümü vardı diye hatırlıyorum. Yanılmıyorsam. Bu köşe gene müzikli. Of. Amerikan servisler. Yuvarlak değil ama oval. Yatak örtüsü 1100 TL'ymiş. Renkleri ne kadar güzel. Ben ama yüz havlusunda falan beyaz tercih ediyorum. Beyaz kullanıyorum. Halılar o. Ha, bayağı değişiklik yapılmış burada. İşte perdeler. Ama bana fon lazım. Çok parlama yapıyor değil mi ekran? Biliyorum ışıktan çok parlama yapıyor. Çok güzelmiş. Değil mi? Sade. Desensiz. Kilim, yolluk. Ben evimin halılarını buradan almıştım. Annem daha doğrusu hediye aldı. Burada da fonlar varmış. Şu ne kadar güzel bir renk.
Aa. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Su yeşili ve gri tonunda. Ay, şunu çok beğendim renk olarak. Başka şunlar var. Yok, bu kumaştan istemiyorum. Ben parlak kumaş istiyorum. Şu renk tek kalmış. Merhaba, bunların ölçüleri standart mı? İki kanat mı? Fonlar.
Tek kanat.
Tek kanat mı? Aa. Yani bir tanesi yok. Şundan mesela seçtim. İki tane yok. Bir tane kalmış o renkten. Bu da güzelmiş bakın. Tüh. Aslında öyle bir bakayım diye geldim de. Ama içime sinerse neden olmasın. Halılar 330 liraymış. 202 metre mi? Şurası 2 metre, evet. Metrekaresi 330 liraymış. Mutfak önlükleri, banyo halıları, nevresim takımları. Böyle bana incecik yıkanabilir halı lazım. Görüyor musunuz? Böyle incecik. Benim Yusufçuğum nerelerde ya? Şurada çok güzelmiş. Bakın şöyle bir şey halı kestirip. Ya gerçi salonumla mutfağım için halı düşünmüyorum. Yatak odama ince biraz yolluk istiyorum. Şu uzun olanı mesela. Benimkiler bunlardan daha postişti. Benimkiler daha böyle kabar kabar. Ben ne istediğimi ben de bilsem, şu çok hoşuma gitti. Ne kadarmış acaba bunların fiyatları? Güneşlik metresi 99, 100 lira de metrekaresi. Mesela 2'ye 2 alacak olsanız 4 metrekare 400 lira güneşlik. Pahalı değil mi? Tabii bir güneşlik için pahalı bir fiyat. Şu renk nasıl? Ama sanki benim o size gösterdiğim 3 renk vardı ya. Ha, düştü. Şunu klips yapmam lazım. O 3 rengim vardı ya size gösterdiğim fonluklar. Bunlar daha güzel değil mi? 3 renk vardı içinde, böyle tek tondansa o daha güzel olur. Neyse ben bir kocacığımı bulayım, şunu hemen takayım da gidelim yavaş yavaş. Salı pazarından çıktık. Bir de Migros turu yapmayalım mı? Buradaki Migros'a geldik. İndirimli olan ürünler. Ace, Domestos, Ajax, Bingo. Şunun kokusu nasıl acaba? Gelinim ve Ezel'le karşılaştık. Hava güzel diye onlar da yürüyerek Kemer'e gidiyorlardı.
Şey araba ya da başka bir şey neyse.
Öpüştük, koklaştık. Dedik bırakalım. Yok dedi abla, hava güzel, yürüyüş yapalım dedi. Araba al canım tabii. Araba al, alacağın şeyler varsa.
Yani Migros'tayız. Yusuf biliyorsunuz dışarıya çıktı mı gezmeyi sever. Annemin ekmeğini aldık, fırına gittik. Salı pazarından Yusuf'un eksiklerini aldık. Ağda için malzemecisine gittik, onu aldık. Nasıl olsa kemerden halledelim dedik. Nasıl olsa Migros'a gitmeyeceğiz. Ben niye bu tarafa dolaşıyorum bilmiyorum. Hı? Ekmeğimiz var. Sen sabah 2 ekmek aldın, daha duruyor. Dolma yapacağım. Pirinç lazım. Pirinç alacağım. Kıymayı değerlendireyim. Şöyle bir baldo pirinç 2 kilosu 99'a düşmüş hatata. Nasıl bir şey bilmiyorum. Ama ben kırık pirinç alacağım. Dolma için kırık pirinç güzel oluyor. Daha iyi açılıyor çünkü. Oh, kahvaltılık bak peynir falan bakabilir. Ama gerçi pazara gideceğiz. Ha biz buradan bir de pazara gideceğiz. Bebişler. Müsli. Çeşit çeşit. Granola. Granola. Antep fıstıklı çok güzel, lezzetli.
Bak dehşet ben onu yiyordum ben onu.
Kellogg's. Evet. Spor yaptığı dönemlerde. Tamam. Şimdi pirinci alalım.
Bal şeyde pazarda bakacağım bal.
Biz ne aldıysak zaten pazar turunu zaten çekeceğim size ama 3. vloga başlayacağım. Bu biraz uzun sürecek galiba. Bu vlogu burada bitireyim. Aldıklarımı da zaten evde gösteririm. Evde de akşam size ne yapacağız? Dolma yapacağız. Beşli paket derken nasıl yani? Küçük küçük paketler halinde miymiş? 54 liraymış Uzungil. İlginç. İlk defa gördüm bu firmayı. Akide şekeri. Hemen dişlerim sızladı sanki böyle ağzımda ısırmışım gibi. Cezerye. Güzel bir şey yapmışlar. Tabii turistler için.
Evet.
Canım.
Yani deneyelim.
Kafe.
Bir bak.
Starbucks. Dene aşkım.
Denemek ister misin?
Olabilir, neden olmasın? Bu neymiş? Dark Roast. Coffee. Blend. Öğütülmüş ne diyor? Kahve. Neyse. Sizleri öpüyorum o zaman bebişlerim. 3. vlogda görüşürüz. Geliyorum tatlım. 63 liraymış. Oreo, Milka. Aras görseydi kesin isterdi. Yılbaşı geldi ya, bakar mısınız? Ama bu sene yılbaşı ağacı kurmayacağım bu arada. Yılbaşı demişken. Ağacı kaldırdım dün. Nesfitler 15 liradan. Bunlar gerçekten tok tutuyor biliyor musunuz bu arada? Çok işe yarıyor. Diyetteyken dışarıdaysanız şekeriniz falan düşecekse atın çantanıza ikişer tane. 15 liraymış. Efendim canım. Neyse öpüyorum sizleri kızlar. Görüşürüz.